İkinci el otomobil piyasasında şu anda bayağı bir hareketlilik var. Yaklaşan bayramdan dolayı olabilir. Bahar aylarının <clears throat> yaklaştığından dolayı olabilir. Şu anda bayağı bir hareketlilik görüyoruz. Bütün araçlarımıza talep var. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Fiyatlar talep oldukça yükseldiği için şu anda hem yükseliş hem de talep yüksek seviyede devam ediyor. Geçen aya göre bayağı bir arttı. Bayram yaklaştıkça da bunun daha çok yükseleceğini düşünüyoruz. Bundan dolayı fiyat artışları devam ediyor. Geçen ay da yine talep vardı. Yalnız geçen aya göre talepler en az %60-70 kadar yükseldi. Bayramda da bir hareketlilik bekliyoruz. Zaten bayramın hareketliliği şu andan. Yani şu an bayram hareketliliği bu. Yani bayramdan bir hafta önce, 10 gün önce değil de asıl bugünlerden başlar bayram hareketliliği. Bayram hareketliliğini şu an yaşıyoruz. Bayrama yaklaştıkça daha çok talebin yine böyle yükselerek devam edeceğini düşünüyoruz. Bayramdan sonra bir sakinlik bekliyoruz. Genelde öyle olur. Bayrama kadar insanlar araç alacak araçlarını aldıkları için biraz sakinlik olur. İnsanlar da tatil modunda olduğu için biraz daha bayram ve bayram sonrası böyle bir hafta 10 gün bir sakinlik olur. Ama bayramdan sonraki sakinliğin fiyatlarını düşüneceğinde öyle bir etkisi olacağını da zannetmiyorum. Togg'la birlikte ikinci el piyasasına yansıması için biraz seri üretime geçilmesi lazım. Biraz birkaç sene geçmesi lazım. Elektrikli arabanın daha kullanılabilir olması için benzin istasyonlarında işte şarj yerleri olması lazım. Şu an biraz öyle aksaklıklar var ama inşallah bunların hepsi aşılacak. Seri üretime geçilecek. Elektrikli istasyonlar bütün benzin istasyonlarına kurulacak. Ve yerli milli malımız olan Togg güzel bir şekilde hem ülke ekonomimize hem de bu araba kıtlığına biraz su serpecektir diye düşünüyorum.